Ne oluyor ya? Kim geldi bu saatte? Kim o? O kim ya? Ben. Poyraz, senin burada ne işin var? Poyraz, sen hastaneden mi kaçtın?
Aha.
Poyraz, seni saklayayım mı?
Aha.
Efendim? Hayır. Hastaneden mi kaçtın? İğneden mi korktun?
Aha.
Poyraz gel, seni saklamam lazım. Şimdi annemler de seni görmeye geleceklerdi. Of ya. Nereye, gel gel, en iyisi buraya saklayayım seni. Gel Poyraz, burada yakalanırız. Hayır Poyraz, orası direkten gözüküyor zaten. Salonda göze çarpan yer o. Nereye? Şuralarda bir yere. Ah, buldum. Poyraz. Gel buraya. Gel buraya. Geç. Annemler hastaneye gidene kadar sen burada çıtını çıkartmıyorsun, tamam mı? Annemler gittiğinde seni buradan çıkartacağım. Hatta şöyle perdeyle birazcık. Uf ya, iyi mi sence? Poyraz rahat mı orası, iyi misin?
Aha.
Poyraz o zaman sessiz ol, tamam mı? Bak şöyle perdeyi şey yap da gözükme. Poyraz, annemler geliyor, saklan orada.
Ne oluyor? Doktorla konuşuyor galiba ya. Poyraz Elif'in babası. Poyraz da hastanede arkadaşlar. Onun yanına gideceğiz şimdi birazdan.
Ya hocam ya.
Biraz hastalandı.
Vallahi bizim haberimiz yok. Biz evdeyiz zaten.
Ne olmuş ya?
Yok yok.
Aa, bir şey olmuş galiba yine.
Anlamadım. Tamam ben geliyorum. Hocam bir şey soracağım. Orada güvenlik var.
Poyraz'ın bir şey oldu.
Şu nasıl çıkıyor tek başına ufacık çocuk?
Ay nereye çıkmış tek başına bu çocuk, kafayı yiyeceğim ya.
Ben annesine ne diyeceğim şimdi?
Bak şimdi.
Tamam ben hemen geliyorum tamam.
Ya ne olmuş?
Ya bir şey diyeceğim.
Ne olmuş?
Poyraz hastanede kaçmış diyor.
Ne?
O çocuk nasıl hastanede kaçıyor?
Küçücük çocuk, küçücük Poyraz, ne diyorsun?
Ne yapacağız?
Gece yarısı havada karanlık.
Karanlık ne yapacağız şimdi?
Allah'ım nereye kaçmış olabilir? Dışarısı zifiri karanlık.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Onu söyle bana.
Hemen gidiyoruz hastaneye, çabuk çabuk haydi. Elif evde dursun, tamam mı?
Elif nerede?
Biz seninle hemen gidiyoruz hastaneye. Haydi bakalım, koş koş koş.
Ulan çabuk olsana biraz ya.
Geldim ya, geldim geldim.
Poyraz nerede Elif?
Elif, Elifciğim. Elif, Elif neredesin anneciğim?
Efendim?
Elif.
Kardeşin hastaneden kaçmış biliyor musun?
Ne?
Evet.
Senin haberin var mı?
Poyraz anneciğim.
Hayır.
Bak doğru söyle bana.
Ya bu kızın evinden çıktığı mı var?
Ya haberim olacak.
Nereden haber olsun? Sen de.
Bilgisayardan dersimi çalışıyorum. Anne kardeşim nasıl kaçırdılar? Nasıl kaçtı hastaneden?
Arabanın anahtarı nerede? Arabanın anahtarı nerede?
Bilmiyorum. İğneden mi korktu kaçtı acaba Elif? Biz gidiyoruz.
Şurada ya.
Tamam mı? Ne oldu?
O kapı. Kapı niye kapanıyor?
Ya kapalıydı zaten ama bak aklıma şüphe düşürme.
Açıktı.
Nasıl açıktı Allah Allah.
Vallahi kapı kapandı.
Dur bekle bakıp geliyorum.
Ya ne alaka?
Kimse yok burada ya, sana dedim.
Nasıl kimse yok?
Yürü gidelim haydi haydi çabuk diyorum sana ya.
Evet ya.
Haydi çabuk hastaneye gidiyoruz Elif. Elif ev sana emanet, tamam mı?
Hadi siz gidin ya.
Bana bak, ele bak ha, ele bak.
Hadi gidiyoruz, tamam. Tamam haydi gel biz çıkalım bakalım. Çabuk. Çek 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 haydi bakalım biz gidelim şimdi.
Hadi hadi gidiyoruz.
İnşallah buluruz Poyraz'ı, tamam mı?
Değil mi? Annemler gitti. Ne? Hadi Gel. Ama neyse ya, keyfimize bakabiliriz. Sonuçta gittiler. Geldi. Bak Poyraz, kapı çaldığı an seni kucağıma alıyorum.
He? Hı?
Siyah tuzuyla odaya gidiyoruz. Tamam, zaten oda şurada. Çok uzakta da değil. Hatta seni yukarıya götürsem mi ya? Zaten yukarıya çok çıkmazlar değil mi? Seni odana saklayayım bence. Evet evet. Gel ya, şu üstündekini çıkaralım da rahat et. Ya sen iğneden mi korktun?
Ya.
Oy dur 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 dur. Şuran da bağlı. Poyraz. <laughs> Dur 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 Poyraz vurma. Korktu, aferin. Poyraz sen iğneden mi çok mu korktun? Nasıl geldin sen eve?
Aha.
Kim getirdi seni eve?
This.
Polis mi getirdi?
Aha.
Ya gidecek misin hastaneye? Korkuyor musun iğneden? Poyraz ama iğne... Bak iğne ne yapıyor biliyor musun? İğne pıt yapıyor, bitti. Gel Poyraz çikolata yiyelim. Zaten annem de babam da evde yok. Bir şey olmaz ya.
Bak.
İnşallah annemle babam bana çok kızmaz. Aa, puding varmış, hadi gel yiyelim. Poyraz, doktor sana yasaklamadı değil mi?
Aha.
Tamam hadi. Acaba doktor yasaklamış mıdır ya? Neyse bir sorayım. Arayayım, zaten doktorun numarası da bende vardı. Doktor bey merhaba. Poyraz çikolata yiyebilir mi? Tamam. Teşekkür ederim.
Yay.
Görüşürüz. İyi akşamlar. Poyraz yiyebiliyormuşsun. Hadi gel yiyelim. Bak şimdi hatta şey yapalım.
Yay.
Sen zaten hastaneden geliyorsun ya, dur.
Yes.
Dur. Poyraz annemler geldi. Koş. Koş. Poyraz nereye saklayacağım ben seni? Gel şuraya. Gel. Sesini çıkartma tamam mı? Ben seni şöyle peluşlarla saklayacağım. Poyraz ama annemler Ya aman görsünler ya. Hala ne yapayım? Kendisi kaçmış. Benim ne suçum var sanki? Allah Allah. Poyraz'a kızsınlar valla. Kaçan ben miyim?
Bunlar niye açmıyor kapıyı ya?
Ben sen... Aha.
Ne oluyor Elif?
Dur.
Hello.
Kızım niye açmıyorsun? Elif Poyraz'ı bulamadık Elif. Her yere baktık bulamadık.
Elif.
Ne oluyor burada? Bir dakika, şaka mı bu? Ne oluyor burada? Poyraz'ın ne işi var?
Gel buraya, gel gel gel. Elif.
Şaka mı bu? Sen nereden geldin?
Ya onu bırak, onu bırak.
Sen bir dakika, hastaneden mi kaçtın?
Ya onu bırak, buna gel, buna buna.
Şaka mı yapıyorsunuz siz? Ay! Ne yaptın? Gel gel mutfağa gidelim. Gel mutfağa masanın üstüne gidelim. Gel gel bunun hesabını sonra soracağız. Gel bunun hesabını sonra soracağız. Gel buraya gel gel gel. Sen ablan mı söylemedi he? Ablan mı söylemedi? Poyraz. Kim seni kaçırdı, Elif mi? Elif mi seni kaçırdı?
Görüşürüz.
Kim seni kaçırdı hastaneden? He?
Biz.
Kendin mi gittin?
Şimdi bize alay mı ediyorsun lan?
Biz.
Biz mi, polis mi?
Aha.
Aa! Polis çıkarmış. Polis kaçırmış, duydun mu? Elif.
Ne polisi ya? Senin kızın kaçırmış, her şey planlamış.
Ya polis.
Aha bak Poyraz'a bak. He he diyor.
Kim kaçırdı?
Poyraz seni kim sakladı?
Çabuk onu söyle.
Abla mı sakladı?
Seni kim sakladı evde? Elif, Elif hastaneden kaçan kardeşini
Abla mı sakladı?
Polis.
saklıyorsun. Bak ameliyat önlüğü de orada.
Polis mi?
Aha.
Polis mi getirdi seni?
Aa, duydun mu sen? Görüyor musun bunların yaptığını?
Evet, polis getirdi onu.
Elif ödümü kopardın anneciğim. Bak bir daha kesinlikle böyle bir şey istemiyorum.
Ya böyle bir şaka olur mu ya? Ne oldu oğlum?
Tamam mı? Kaşık arıyor galiba. Puding yiyecek ya.
Gel ben sana kaşık vereyim, dur.
Sen var ya Elif, sana iyi bir...
Puding de yedik. Doktoruna sordum. Şeker yemesi yasak değil mi?
Aa! Doktoru da aramış sormuş. Kızım niye bizi evden yolluyorsun ha?
Doktorun haberi vardı zaten.
Niye söyle?
Doktorun haberi vardı.
Bak doktor haberi vardı diyor. Niye söylemiyorsun? Anne Poyraz evde diye. Bizi niye gece gece dışarı çıkarıyorsun Elif? He anneciğim?
Çıkartırım ben.
Çıkartırsın öyle mi?
Birazcık kafa dinleyeceğim kankam ruhamda.
Bak bak görüyor musun?
Ben sana bunun hesabını sormaz mıyım?
Söylediği lafları görüyor musun babası ya?
Ben sana
Resmen bize oyun oynadılar. Bizi tuzağa düşürdü bunlar ya. Çok yaramaz bunlar var ya.
merak etme. Ben buna hesabını soracağım.
Poyraz, Elif. Ah siz var ya siz bittiniz siz. Hem de koltuğa da puding dökmüş.
İkinize de yok. İkinize de yok.
Aa!
Tamam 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 tamam. Tamam. Oho.
Sana sürüyor. Dikkat et üstüne. Ama koltuğu mahvetti babası.
Yemin et.
Vallahi hadi gel şunu ıslak mendil alıp biz seninle şu koltuğu silelim.
Ha nerede?
Gel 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 odaya gel, odaya gel. Gel buraya gel buraya bak.
Ne yaptı koltuğa?
Peluşların arasına saklanmış, tamam mı? Biz onu görmeyelim diye. Bak şurayı gördün mü? Ne yaptı?
Bak sana kolay gelsin.
Aa, yine bana kaldı bu iş. Şaka mı gerçekten?
Ne yapmış?
Peluş oraya hep çikolata dökmüş Elifçim. Görüyor musun Elifçim? Bak yaptığın işi beğendin mi Elifçim?
Oo!
He?
Oo!
Oh öyle mi? Sen var ya sen de onun kadar en az suçlusun.
Canıma da canıma.
Tamam Elif, bunun bedeli kötü olacak Elif, tamam mı? Size iyi bir kışkırtma videosu gelecek. Gelsin mi arkadaşlar?
Bence de.
Poyraz Elif'e bunun cezası gelsin diyenler yoruma yazsın.
Evet, yoruma yazsınlar ve ben bunu acını kat kat çıkartacağım.
Ceza gelsin mi gelmesin mi? Buraya kadar izlediyseniz kanalımıza
Abone olmayı, çikolata olmayı, peynir olmayı unutmayın.
<laughs> abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Öpücük, bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.